Herkese merhabalar, Yıldızların Dili kanalıma hoş geldiniz. Bu haftanın gökyüzü enerjilerinden bahsedeceğim biraz. Jüpiter retromuz var, bizleri çok farklı alanlara götürecek ve zihinde büyük değişimler yaratacak. Güzel bir haftaya giriş yapıyoruz aslında astrolojik olarak. Venüs-Mars üçgeni, Merkür-Jüpiter üçgeni var. Hafta boyunca etkileri devam edecek. İlişkilerimizi iyileştirme şansı bulabiliriz. Bugüne kadar iletişim kuramadıysak bir iletişim kurma fırsatı yakalayabiliriz. Aynı zamanda maddi alanlarda fırsatlar yakalayabileceğimiz açılar var gökyüzünde bu hafta. Fakat Jüpiter Retrosu'ndan daha çok bahsetmek istiyorum. Burçlara etkilerinden bahsetmek istiyorum. Jüpiter gökyüzünün iyicil ve şans, bolluk, bereket gezegeni 10 Ekim'de retrosuna başlıyor. 5 Şubat'a kadar İkizler Burcu'nda retro yapacak. Bu bizlere neler getirecek, nasıl anlamları var? Aslında Jüpiter'in ikizlere geçtiğinde Mayıs civarında, 26 Mayıs civarı Jüpiter İkizler Burcu'na geçmişti. Ve biz zaten o günden bugüne kadar zihnimizde büyük değişimler, büyük sıçramalar yaşıyoruz. Jüpiter biliyorsunuz Allah'ı, adaleti, kanunları temsil ediyor. Retrosu boyunca peşin hükümlerin ve keskin kararların hayatımıza geldiği bir dönem olacak. Çünkü İkizler Burcu'nda alttan Merkür enerjisiyle çalışıyor. Anlaşmalı, sözleşmeli tüm işlerde adaletin sağlanacağı bir Jüpiter retrosu yaşayacağız. Hepimiz için çok önemli. Yunanlar ona Zeus demiş, Babilliler ona Horos demiş. Bizler için de Allah'ın keskin kılıcı diyoruz. Eskiden gözden kaçırdığımız fikirler, düşünceler tekrar önümüze gelebilir. Bir eğitime başlamak istiyorsak ve bugüne kadar başlayamamışsak Jüpiter Retrosu'nda bu eğitime başlayabiliriz. Adım atabiliriz. İşte mesela yani Jüpiter her zaman hey bende ne var ona bakar. Ben hep bugüne kadar kitap yazmayı hayal etmiştim. İşte retroya girerken bir kitap yazma sürecim başladı. Gezegenler ne kadar köfte o kadar ekmek çalıştığı gibi bugüne kadar adımını atmak isteyip de atamadığınız Merküryen konularda Jüpiter sizlere retrosunda fırsatlar sunacaktır. Zihinde karmaşıklık yaratabilir ama diğer gezegenlerin transitleriyle beraber yorumlarsak tam tersi bir arınma süreci diyebiliriz aslında. O karmaşıklıktan çıkıyoruz şu anda. Çözüm odaklı çalıştıracak daha çok zihnimizi diye düşünüyorum ben. Kendimizi bu kez doğru ifade etme şansı bulacağız. İşte konuşamadıklarımızı konuşma şansı bulacağız Jüpiter Retrosu'nda. Gözden kaçan fırsatları değerlendirebiliriz. Özellikle hak, hukuk, adalet konularında işte bir süregelen boşanma davanız varsa Artık bu süreçte bir anlaşmaya, bir uzlaşmaya gidebilirsiniz. Miras davalarınız varsa bu alanlarda anlaşma, uzlaşma sağlayabilirsiniz. Tam anlamıyla hatalara bir büyüteç etkisi tutacak Jüpiter retromuz var aslında diyebiliriz. Gözden kaçan fırsatları değerlendireceğiz dedik. Uzak mesafeli, çünkü Jüpiter seyahatleri de temsil ettiği için uzak mesafeli kişilerden haberler alabiliriz veya bizler seyahate çıkabiliriz. İşte Venüs de Yay burcuna geçecek zaten 18 Ekim sonrası. Seyahatlere gidebiliriz, arkadaş ortamlarında çok fazla bulunabiliriz. Ama bunlar, yani yaşadığımız tüm bunlar zihinde bir sıçrama yaratacak hepimizde. Girdiğimiz ortamlarda çok fazla öğretiler alacağız, heybemize koyacağız. Çünkü Jüpiter ikizlerde bizlere aslında çok şeyler öğretiyor. Farkında olursak, bilinçli olursak. Özellikle Jüpiter Retrosu'nda 15 Ağustos'ta Satürn'le kare yapmıştı. Ve Retro'da da Satürn'le bir kare açısı gerçekleşecek 25 Aralık'ta. Bizleri tekrar 15 Ağustos civarı yaşadığımız olaylara götürebilir. Orada konuşamadıklarımızı tekrar dile getirebiliriz. Orada belki içimize atmıştık. Bugün dile getirebiliriz 25 Aralık civarı. Ama Satürn'le kare açısında ne demiştik o zaman? İlişkilerde, iletişimde ve cinsel enerjide bir dönüşüm gerçekleştiriyor Jüpiter ikizler. İlişkilere bakış açım değişiyor, cinselliğe bakış açım değişecek ve bu konularda hak, hukuk, adalet artık sağlanacak. Satürn'le karesinden önce 3 Kasım'da Venüs'le karşıt olacak. Orada bir ilişkilerimizde bir adalete gitme süreci yaşayabiliriz 3 Kasım civarında. 3 Kasım'dan önce de aslında 14 Ekim'de Güneş'le üçgen açıya girecek Jüpiter. Bu da aslında şanslı bir gün olacak bizler için. Asıl zorlayıcı etkisi yani 3 Kasım'dan sonra başlayacak Jüpiter'in daha Ekim ayı içerisinde daha şanslı etkileri var bu retronun diyebiliriz. 3 Kasım sonrasında yüzleşmeler, artık farkındalıklar, adaletin sağlanacağı, iletişimdeki değişimlerimizi bizlerle yüzleştirecek aslında. Bugüne kadar nasıl iletişim kuruyordun? Artık bunun farkındalığına varacaksın. İşte Satürn-Jüpiter karesini yaptığım videomu tekrar izleyebilirsiniz. Sosyal medyayı nasıl kullanıyorsun? İşte iletişim araçlarını nasıl kullanıyorsun? Bunları daha bilinçli, daha farkındalıklı ve hakkaniyetli olan doğru yolda kullanmayı öğreneceğiz. Buna cinsel enerji de dahil.
Evet, burçlara etkilerine gelmek istiyorum. Hepimiz için güzel etkileri var Jüpiter Retrosu'nun, güzel de olsun diyelim. Koçlar iletişimde biraz sabırlı olmaları gereken bir dönem geçirecekler Jüpiter Retrosu'nda. Esnek davranmayı öğrenmeleri gerekiyor. Hemen her şeye parlamadan ilerlemeleri gerekiyor. Anlaşmalardan kaçınsalar çok iyi olur. Eski yanılsamalarını fark edecekler. İşte belki zaten de Neptün bize bunları fark ettiriyor. Biliyorsunuz Ağustos'tan beri gelen transitler çok fazla bizim zihinde uyanışımıza sebep oldu. Aslında bu Jüpiter İkizler Retrosu birliğe gelmeyi sağlıyor. Her zaman bunu söylüyorum. İşte tutunacağın tüm dallar kırılıyor. Çünkü sen önce kendi içinde birlenmelisin ki ikiliğin ne olduğunu o zaman, yani ikizlerin ne olduğunu o zaman keşfedeceksin. Ve zaten Plüton Kova bunu koşulsuz sevgiyle yapman gerekiyor diye de bizlere gösteriyor. <clears throat> Boğa burçları finansal alanlarda geçmiş yatırımlarda bulamadıkları fırsatları bu 5 Şubat'a kadar olan süreçte bulabilirler. Ev almak istiyorlarsa alabilirler, yatırım yapmak istiyorlarsa yapabilirler. İşte İkizler Burcu'nun eksik taraflarını biliyorsunuz, çok konuşur, çok anlatır. İşte gereksiz bilgidir. Bunların hepsini hayatınızda temizleyeceğiniz bir dönem olabilir. Eski ilişkileriniz geri gelebilir sevgili boğa burçları. Geçmiş ilişkilerinizle iletişim kurma, orada halledemediğiniz hak, hukuk, adaletin sağlanmadığı konularda hesaplarınız kapatabilir. Zaten geçirdiğimiz terazi tutulması bu yöndeydi ki Jüpiter Retrosu da buna destek veriyor diyebiliriz. Sevgili İkizler Burçları, sizler zaten Jüpiter kendi evinizde ve size zihinde çok fazla farkındalıklar yaşatıyor. Özellikle ilişkilerinizle alakalı, işiniz, ortaklıklarınızla alakalı bu alanlarda tamam mı devam mı noktasına getirebilir aslında bu retro sizi. Veya ortaklıklarınızda ne kadar doğru yaptınız, bu zamana kadar hangi alanlarda kendinizi törpülemeniz gerekiyor. Tüm bunları bir ayna gibi sizlere gösterecek. Özellikle ilişkilerinizde ve yaptığınız ortaklı işlerinizde büyük değişim ve bilinçte sıçramalar yaşatacak sizlere. Yaşatmaya devam edecek retrosundan sonra da tabii ki Haziran ayına kadar Jüpiter İkizler Burcu'nda. Yengeç burçlarına bakalım. Sevgili yengeçler, Jüpiter Yengeç transitine hazırlıyor aslında sizleri Haziran'a doğru. İkizler retrosunda sizler aslında Jüpiter Yengeç transitine hazırlanıyorsunuz. İçe döneceksiniz, maneviyatınızın biraz daha yükseleceği bir dönem olacak. Bilinçaltınızın açığa çıkacağı bir dönem olacak.
Bu alanlarda belki bir eğitim almak isteyebilirsiniz. Kendinizi ruhsal geliştirmek adına eğitimlere katılabilirsiniz. Kararlarınızı alırken daha çok kalpten kararlar almanıza sebep olacak Jüpiter Retrosu. Sevgili aslanlar, sosyal çevre değişikliği, arkadaş değişiklikleri ve bu alanlarda çok fazla iletişim içinde olmak arkadaşlarınızla ve tabii ki kurduğunuz tüm iletişimlerin de sizlere farkındalıklar yaşatacağı bir dönem olacak. Çalışma hayatınızla ilgili sorunlar olabilir veya iş yerinizdeki iş arkadaşınızla alakalı yaşadığınız sorunlar sizlere büyük farkındalıklar kazandırabilir. Sevgili Başaklar, Başak Burçları kariyer ve hedefleriyle ilgilenebilecekleri bir dönem olacak. Bu alanlarda değişim yaşayabilirler. Hayallerine giden yolda Jüpiter Retrosu'nda adım atabilirler. 5 Şubat'a kadar yalnız yavaş adımlarla ilerlemeleri, iyi düşünüp iyi analiz etmeleri gereken bir dönem olacak. Onlar için kariyerde bir sıçrama veya bir iş değişikliği yaşayabilecekleri bir Jüpiter Retrosu bekliyor Başakları. Teraziler hem ruhsal alanda hem de manevi alanda bir uyanış yaşayabilirler. Jüpiter Retrosu'yla süregelen davaları varsa bununla ilgili çözüme kavuşabilirler, seyahatlere çıkabilirler. Seyahat konularında biraz belki aksamalar yaşayabilirsiniz. Manevi konularda dediğim gibi değerlendirmeler yapabilirsiniz. Açmak istediğiniz eğitimler varsa buralarda biraz yavaşlama yaşayabilirsiniz. İşte bir eğitime başlamak istiyorsanız veya işte kendiniz eğitim verecek düzeyde bir iş yapıyorsanız yalnız eğitimler konusunda biraz sıkıntılar yaşayacağınız bir dönem olabilir teraziler için. O terazilerde yine hepimiz kolektif enerjide zaten ilişkilerimizde Jüpiter Retrosu'nda çok büyük uyanışlar yaşayacağız. Evet, akreplere gelelim sevgili akrepler. Merkür de burcunuza geçmiş olacak. Her türlü iletişim konusunda bir derinleşme, bir içe dönme, bugüne kadar kurduğunuz tüm ilişkilerde nasıl doğru konuşmuşsun, yanlış konuşmuşsun, nasıl davranmışsın, tüm bunları içe dönüp analiz etme dönemi olacak sizler için. Miras konularınız varsa, eş veya eşten gelen sıkıntılarınız, sorunlarınız varsa bu alanlarda yüzleşmeler yaşayabileceğiniz, iç dünyanızdaki korkularınızın açığa çıktığı fakat bu korkularınızla da yüzleşip üstesinden gelmeniz gereken bir Jüpiter Retrosu sizleri bekliyor olacak.
Bağlı ve bağımlı olduğunuz alanları da fark etmeniz sizler için çok önemli olur. Sevgili yay burçlarına gelirsek, geçmiş ilişkileriyle yüzleşecekler. O eski aşkların geri döndüğü bir dönem olacak yay burçları için. İlişkilerinizdeki tavrınızı, davranış biçimlerinizi sorgulayabilirsiniz, analiz edebilirsiniz. Eski iş arkadaşlarınızla karşılaşabilir, onlarla bir kahve içebilirsiniz Jüpiter Retrosu'nda. Ortaklıklarınızı da gözden geçirebilirsiniz. Yaşadığınız tüm sorunlara denge getirmeniz gereken bir Jüpiter Retrosu olacak. Hem iş konusunda hem de partnerler konusunda. Sevgili Oğlak burçları, sağlık alanlarında deneyimleyeceğiniz bir retro olacak. Sağlık kontrollerinden geçebilirsiniz. Varsa bir sağlık sıkıntınız süregelen ama ihmal ettiğiniz geçmişten artık bir doktora gitme kararı verebilirsiniz. Çalışma hayatınızda, günlük rutin hayatınızda değişimler yaşarken fakat bu değişimler zihninizde ve bilinçaltınızda farklı uyanışlara sebep olabilir diye düşünüyorum. Sevgili kovalar, aşk hayatınızın ön planda olacağı bir 4 ay sizleri bekliyor olacak. Yine geçmiş ilişkilerden gelenler olabilir biliyorsunuz. Satürn balıkta, karmaları temizliyoruz. Geçmişten gelen çok fazla karmik sorunları çözüyoruz. Bunlar Şubat'a kadar daha gündemimizde olacak. Ama sanmayın ki onlarla yol alacaksınız. Hayır. Sadece karmaları kapatıyoruz. Şubat'a kadar kapatacağız. Bir bakın, hesabınızı yapın, hesaplaşın veya ne kadar dönüşmüş. Sizinle çok önemli bu ilişkide karar verirken ruhunuza mı hizmet ediyor, bedene hizmet eden ilişkilere sistem izin vermiyor. Satürn Jüpiter karesi, bunun da bilincinde olarak ilişkilerimize yaklaşmamız çok önemli olacak hepimiz için. Kısa süren ilişkilerinizde tekrar gündeme gelebilir. İşte bir günlük bir ilişki yaşamışsanız veya bir haftalık bir ilişki yaşamışsınız ve orada kapanmamış bir hesabınız varsa gündeminize düşebilir. İşler, projeler, yaratıcı fikirler, bu alanlarda da ilgileneceğiniz bir Jüpiter retrosu var. Evet, son burcumuz olan Balık burcuna gelelim. Ev ve yaşam alanlarında bir Jüpiter retrosu deneyimleyeceksiniz. Aile içi sorunlarınızla, bugüne kadar çözemediğiniz problemleriniz varsa artık bir orta yolu bulup düzgün bir iletişim kurup hak, hukuk, adaleti de göz önünde bulundurarak sorunlarınızı çözebilirsiniz sevgili balıklar. Taşınabilirsiniz, dekorasyon işleriyle uğraşabilirsiniz. Taşınmak çok fazla bu dönem pek çok burcun taşındığını, işte yok ofisimi taşıyorum, yok evimi taşıyorum diyen çok duyuyorum. Taşınmak da çok gündem konusu.
Evet, Jüpiter Retrosu için söyleyeceklerim bunlar. Hepimizin en yüksek hayrına olsun. Tüm bu transitler, hep söylüyorum, Instagram storylerimde görüyorsunuz. Bizleri Plüton Kova'ya hazırlıyor. Daha farkındalıklı, bilinç seviyesi yüksek kimliklere evriliyoruz hep beraber. Belki bir yıl sonra şu anki seni hatırlamayacaksın. O yüzden bugün kendinden başka değer verdiklerini sorgulatacak Jüpiter Retrosu sana. Önemli olan sensini çok güzel oturtacaksın ama Plüton Kova bunu egosuz oturtacaksın. O sebeple çok önemli bir retro bizleri bekliyor. Hepinize hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın. Kanalımı takip etmeyi, beğen butonuna basmayı unutmayın. Kapatmadan önce de söylemek istiyorum. Temel ve ileri seviye astroloji eğitimlerimiz var. Bu kış döneminde 8 aylık başvurmak isterseniz Instagram adresimden başvurabilirsiniz. Ekim'de başlıyor derslerimiz. 10 Ekim'de temel seviye, 16 Ekim'de de ileri seviye olarak başlıyoruz. Eğitim almak isterseniz astrolojiyle tanışmak, bilinç dünyanızı aşmak, zamanı okumak, kendinizi okumak, hatta tüm yaşamlarınızı okumak isterseniz beklerim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.